Merhaba, Meepled'a hoş geldiniz. Ben Ege Tunca. Bugün masamızda Tokyo Highway var. Tokyo Highway bir el becerisi oyunu. Jenga'nın yanarlı dönerli böyle hormonlu versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Jenga'da sadece tahta parçaları çekiyorduk ve yıkmamaya çalışıyorduk. Burada hep beraber Tokyo'nun karma karışık otobanını inşa etmeye çalışacağız. Bunu da şöyle incecik dondurma çubuğu gibi çubukların üstünde küçücük arabalarımızla yapacağız. Bunu yaparken de istersek cımbızımızı kullanacağız. Gelin bakalım bu kendine has stili ve görsel dünyası olan Tokyo Highway nasıl oynanıyor? Evet, Tokyo Highway'in kurulumunu yaparken her başlangıç noktası birbirinden bir uzunluktaki çubuklarla olacak. Hepimiz bir başlangıç rampamız var ve buralardan başlıyoruz. Oyundaki amacımız herkes önündeki arabalarını bitirmeye çalışıyor. İlk arabasını bitiren kişi oyunu kazanmış olacak. Oyunun başında belli sayıda bir kolon ve kavşakla başlıyoruz. İşte üç kişi oynarken yirmi beş tane kolonumuz, iki tane kavşağımız olacak mesela. Peki arabalarımızı nasıl koyuyoruz? Arabalarımızı başka bir oyuncunun yolunun üstünden veyahut da altından geçersek o zaman o yolun üzerine bir tane arabamızı koyuyoruz. Yollarımızı nasıl koyacağız peki? Yollarımızı koyarken başladığımız noktadan ya bir yukarıya ya bir alçağa gitmemiz lazım. Oyunun başında ilk hamlemiz mesela bir ile başladığımız için bir sonraki iki olacak. Diyelim ben bu şekilde geldim. Ve tabii ki daha bir oyuncuyu geçemedim. Sıra, bunu oynatmıyoruz tabii ki. Sıra pembe oyuncuda. Pembe oyuncuda geldiği zaman o da bir yukarıya çıkması gerekecek. Oyunun diğer bir kuralı ise yolları koyarken hiçbir şekilde diğer oyuncuya dokunmanız mümkün değil. O yüzden şöyle yapalım mesela. Çünkü bu bunun altından geçemeyecek muhtemelen. Yoksa geçebilecek mi? Geçemeyecek çünkü yükselmemiz gerekiyor. Biz de e, o otobanın yanından hemen şöyle bir yükseldik. Diyelim sıra gene turuncu oyuncuda. Turuncu oyuncu artık e, bir önceki iki olduğu için şimdi üçe yükselebiliyor. Ve her zaman yolumuzun sonundan devam ediyoruz. Bu sefer üçlük bir yolumuzu şöyle dikkatlice hiçbir şey yıkmadan inşallah koyacağız. Evet, bunu, bunu koyduk ve gördüğünüz gibi artık diğer oyuncunun yolunun üstünden geçiyoruz. O zaman da bir tane arabamızı alacağız ve hiçbir şey yıkmadan inşallah koyacağız ve evet. Şimdi burada diğer oyuncunun yolunun üstünden geçtik ve arabamızı koyduk. Bir sonraki turda da belki pembe oyuncu bize hemen o da üç tane kolunu koyup o da bizim yolumuzun üstünden bu şekilde geçebilir.
Ups. Evet. Elimden düşürmeme rağmen hiçbir şey düşürmedik. Evet, üstüne de arabasını koyacak. O da böylece bir tanesinin arabasını koymuş oldu. Böyle böyle şehrimiz büyümeye ve birbirimizin üstünden geçmeye başlıyoruz. Bazı noktalarda mesela iki yolun üstünden geçerseniz o zaman iki tane arabanızı koyuyorsunuz yolun üstüne. Bir de özel kolonlarımız var. Bunlar kavşak aslında. Kavşak koyduğumuz zaman şöyle bir özelliğimiz oluyor. Biraz önce sadece bir çıkabiliriz veyahut da bir inebiliriz demiştik. Kavşak bize istediğimiz kadar yükselme veyahut da istediğimiz kadar alçalma özelliği veriyor. Diyelim pembe oyuncu bunu kullanarak şu an üçüncü seviyeden hemen buraya birinci seviyeye inebilir. Ve bunu yaptığı için tabii ki üstümüzden geçiyor ve bir tane arabasını koyuyor. Kavşağın diğer bir özelliği de normalde yolumuzdan sadece bir yol çıkarabiliyorduk. Hep tek yönde ilerliyorduk. Kavşak bize bir sonraki turda çatallama olanağı veriyor. Mesela diyelim öncelikli olarak şöyle bir ikili gene yükseldik. Çünkü ne yapmak zorundaydık? Ya yükselmek ya alçalmak. Kendimiz ikili düşününce bir cezamız yok. O yüzden hemen bunu geri koyduk. Evet, sonunda becerebildim. Kavşağın diğer bir olayı şuydu. Ee, istediğiniz zaman buradan bir ikinci yolunuzu çıkarıp şöyle bir yolunuzu çatallandırabiliyoruz. Bir de son olarak değişik bir yol koyma şeklimiz var. Bu da çıkış. Çıkışlar direkt kolondan yere çıkıyorlar. Ve bunun üstüne de otomatikman bir arabamızı koyuyoruz. Bunun zamanlamasını iyi ayarlamanız lazım. Çünkü yol bundan sonra tekrar yükselemiyor. O yüzden bunu ancak ya bir kavşak yaparken yapıyorsunuz ya da belki oyundaki son hamlenizi, son hamlenizi yapıp dışarıya çıkıp son arabanızı koyup oyunu bitirebilirsiniz. Peki başka bir oyuncuya ait bir parça düşürdüğünüzde ne oluyor? Öncelikle onlara kaç parça düşürdüyseniz o kadar kolon veyahut da kavşak vermeniz gerekiyor. Bunu verdikten sonra da yıkmış olduğunuz yeri yeniden yapmanız lazım. Bu iş içinde şöyle güzel bir cımbızımız var. Bu cımbız sayesinde belki ulaşılması zor yerleri bununla alıp koymak mümkün. Tabii e, o sizin ne kadar yetenekli bir cımbız kullanıcısı olduğunuza da bakıyor biraz. Ben bu konuda bayağı beceriksizim biraz önce görmüş olduğunuz gibi. Peki oyun ne zaman bitiyor? Biri ya bütün son arabasını koyduğunda oyunumuz bitiyor ve o kazanmış oluyor. Veya oyun sırasında kolunuz biterse oyundan düşüyorsunuz ve siz devam edemiyorsunuz. Arkadaşlarınız devam ediyor. Herkesin kolunun bittiği ve arabaların bitmediği bir durumda da en az arabası kimin kaldıysa o oyuncu kazanmış oluyor. Evet, Tokyo Highway böyle oynanıyor. Oyunla ilgili en sevdiğim kısmı oyunun el becerili oyunları arasında farklı bir yer olması. Diğer oyunlarda daha böyle kakara kikiri parti oyunu kafasında oynanırken bunda daha böyle sanki böyle bir hep beraber grupça meditasyon yapıyoruz gibi böyle bir hava var. Çünkü oyunda daha çok detay ve daha yapısal bir sistem oluşturuyoruz. Böyle otobanı cidden böyle sanki hepimiz bir mühendis olarak güzel güzel inşa etmeye çalışıyoruz. Orada da daha böyle bir dikkat ve odaklanma gerektiriyor oyun.
Bu, bu oyunu diğerlerinden farklı kılan ve bu kadar değişik bir yerde olmasını sağlayan kısmı. Bunun dışında tabii ki el beceri oyununun getirdiği, işte koyarken düşürdüm, e, yanlışlıkla oradan o yol düştü, oradan o yol düştü, e, bir sürü ceza verdim gibi kısmı e, çok eğlenceli. Burada bu kolonlarımızın değeri acayip kıymetli. Düşürdüğünüz parçaları yerine koymakla uğraşmak ayrı bir dert. Ama kolon kaybetmek oyunda sizi çok üzüyor. Çünkü hep yükselmek ve alçalmak durumundayız. Bu kavşaklarımızda istediğimiz kadar yükselebiliyoruz mesela. Kolonunuz yoksa nereye yükseliyorsunuz? Yükselemiyorsunuz. O yüzden oyunun dinamikleri çok güzel. Görsel dünyası zaten harika. Oyunun sonunda otobanınız bitince böyle, eğer yıkılmadıysa tabii, çok güzel bir görüntü oluşuyor. Oyunda şey de çok mümkün bu arada. Birçok sefer hani oyunun bitmesini beklemeden bir kişi bir hata yapınca, özellikle iki kişi oynuyorsanız, hatta üç kişi oynuyorsanız, abi ben bu oyun artık gitmez deyip o sırada en önde kimse onu e, şampiyon ilan edebilirsiniz. Oyunun sevmediğim kısmı aslında yok. Daha yavaş bir tempoda. Bunu bilerek oynayan bir ekiple oynuyorsanız çok eğlenirsiniz. Ama ekibin beklentisi vay bu Jenga'nın böyle daha değişik bir versiyonu gibi girer bir ekiple çok eğlenceli olmayabiliyor. Çünkü daha hızlı, herkes daha böyle çıt çıt koyayım edeyim gibi bir şey bekliyorsa o zaman bir hayal kırıklığı oluyor. Doğru grup oyunu oynamak o yüzden çok önemli. Bir de oyunun belki kuralları e, böyle bir el becerisine göre bir tık daha karmaşık. İlk anlattığınızda böyle anlaşılamayabiliyor. O yüzden örnek göstererek anlatmayı tavsiye ederim. O şekilde oyun çok çok daha hızlı anlaşılıyor. Bu işte altından geçtim, üstünden geçtim, ona değmeyecek bir uzunlukta olacak vesaire. Onları bir gösterince çok daha tık diye oturuyor kafada. Genel olarak temposuyla, görsel dünyasıyla diğer oyunlara göre çok daha farklı bir oyun. Bu da Tokyo Highway'i gerçekten el beceri oyunları arasında aslında bambaşka bir yerde tutuyor. Bu sene bir de Kickstarter çıktı. Kickstarter'da da yeni yeni özellikler geldi. Görevler, yeni arabalar, gök kuşakları gibi yeni yeni elementler eklediler. Bunlar da eminim ki oyuna ayrı bir tat ve heyecan katacak. Belki o zaman daha da oyunlaştırılmış ol- olacak oyun. Bu tür değil de daha hızlı bir oyun arıyorsanız daha önceki Seesaw incelememize bakabilirsiniz. O çok daha küçük, çok daha hızlı, kompakt bir el beceri oyunu. Onu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu tür videoları seviyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sevebilecek arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Farklı bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.